Evet arkadaşlar, hepiniz Matematik Sevgisi kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 27 Temmuz ve YKS'nin sonuçları açıklandı. Ben 26 gecesi itibariyle demiştim ki 27'sinde açıklanabilir. Bunu geceye bırakabilirler. Yani 26-27'ye bağlayan geceye bırakabilirler. Bayağı bir linç yedim. O yüzden hani siz de mi böyle yapıyorsunuz falan gibi. Ama ösym herhalde geceden ziyade sabaha karşı 7-7.30 gibi açıkladı sonuçlar arkadaşlar. Evet, bazılarınız hayal kırıklığı yaşadı. Bazılarınız sonuca ciddi anlamda şaşırdı. Belki de bazılarınız da sevindi. Yani sevinenlerin çoğunlukta olmasını temenni ederek bu videomu başlıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok zor bir dönem yaşadınız. Çok büyük zorluklardan geçtiniz. İşte yani bu pandemi gerçekten sizleri yordu ama maalesef ÖSYM'nin ayt kısmıyla ilgili eleyiciliğinin olmadığını, yani oranın ciddi anlamda aşırı katkılar belki sağlayamadığını, TYT'nin yüksek olmasının sonuçları ciddi anlamda etkilediğini görmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Öncelikle sınavla ilgili yorumlarımı bu şekilde söylemiş oldum. Yani sonuçla ilgili bunlar gözüküyor. Ben bir örnek vereceğim. Mesela bir öğrenci 60-65 tyt yapmış, bir diğeri de 85 tyt yapmış ve AYT'leri neredeyse aynı iken bile 20-30 binlik bir fark var arkadaşlar arada. Yani TYT'nin iyi olması inanılmaz derecede öne geçirmiş. Ama işte ayt iyi olunca bu fark belki olur. Bir de ayt zaten kötüyse ki o zaman da çok büyük sıkıntılar zaten mevcut oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben YKS değerlendirmem diye bir video çekmiştim. Orada 10 ile 15, yani o bantlarda, yani bandı da biraz fazla tuttum, geniş tuttum ve böyle bir yorum yapmıştım ama gerçekten bu bandın öyle gerçekleşti. Hatta fazla bile, yani sonuçların çok daha farklı oynadığını gördüm. Orada bana hani ciddi anlamda eleştirileri vardı. Hocam işte ağzı olan konuşuyor, böyle yorumlar mı yapılır, işte bu kadar kayar mı eder mi? Bazı arkadaşlarımıza da şunu söylemiştim. Arkadaşlar ben bandı yüksek tutuyorum. Yani 10-15 binlik bir kayma bekliyorum ama bununla ilgili daha iyisi inşallah olur ama daha kötüsünün olmasını temenni etmem. Yani amacımız burada sizlerin moralini bozmak değildi. Yani ben şöyle de yapabilirdim. 50 binlik arkadaşa fazla oynamaz, 50-52 bin gelir tarzı yorumda yapabilirdim ama Ciddi sorunlar olur diye düşünüyorum. Mesela geçen seneye göre 35 bin olan bu sene 42 bin, 43 bin olmuş, eşit ağırlık için konuşuyorum. Sayısalda çok daha farklı. Normalde yaptığın netlerle ilk 5 bin, 10 bine girecek öğrenci 20 bin, 25 bine girmiş arkadaşlar. Yani gerçek anlamda 10-15 binlik bir kayma olmuş. Hatta fazlasının da olduğunu söyleyenler var. O yüzden hani bu sınav öyle bir sınavdı ve biz gerçek anlamda umut tacirliği yapmanın dışında öğrencileri yani gerçeklerle yüzleştirmek, yani ben söyleyeyim ama şu bandı söyleyeyim, ona göre yorumlar yapılsın. Yani sonra şöyle bir şey olmasın, işte hoca işte 10 bindi bana 12 bin 13 bin dedi. İyi, çok fazla sıkıntı yok, ona göre bakayım. Ama 20-25 bin geldi. İşte o zaman ne oldu? O zaman işte değişti. Hedeften uzaklaştım. Psikolojik olarak ciddi anlamda size umut vererek bunu yapmak istemedim. Yani biz bir şeyleri yaparken önceki seneleri incelemiyor muyuz? Önceki senelere bakmıyor muyuz? Elbette ki bakıyoruz. Ama bunu kestirmek yani çok kolay mı? Çok kolay değil. Ben gerçekten bu tahmini yaparken bazı araştırmalara istinaden bazı hocalarımız da fikir alışverişi yaparak bu dilim, o aralığı söylemiştim. Ama şu an görüyorum ki gerçekten öğrencilerde ciddi anlamda bir mutsuzluk, bir yani sıkıntı var. Beklediğinden normalde mesela ilk 2000, 3000 gelecek, 1000 gelecek öğrenci 6-7 bin gelmiş, 8 bin gelmiş. Yani oralarda bile ciddi farklar var arkadaşlar. Yani burada şu saatten itibaren bence düşünmeniz gereken şu. Ben bu elimdeki puanlarla seneye daha iyisini, yani sıralamayla daha iyisini yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Yaparsam kalmalı mıyım? Nasıl bir yol haritası çizmeliyim? Gitmem gerekiyor. Seneye kesinlikle kalamam. Çünkü biliyorsunuz ki limit, türev, integral gibi ya da diğer derslerde bazı konular çıkmıştı. Bu sene ne olacağı belli değil. Tekrardan gelebilir. Ama ben hocam bunları zaten yapamam diyorsan, yani bu konuyla ilgili sıkıntılarım varsa bir şey diyemiyorum. Ama sen şuna karar ver. Ben yazdığım sonuçlara istinaden mutlu olacağım mesleği seçeceğim. O yüzden benim için çok fazla problem yok diyorsan ayrı. Ama hayır, ben bu yazdığım sonuçlar beni mutlu etmeyecek. O yüzden ben seneye kalacağım diyorsan o da tamamen senin fikrin. Buna sen karar vermelisin. Yani bir sene heba edip bundan sonraki senelerini kurtarabilirsin. Ama hocam benim bir sene daha kalacak gücüm yok ya da bununla ilgili düşüncelerim olumlu değil diyorsan artık olabilecek en iyi şeyi yazarak gitmeyi deneyeceksiniz arkadaşlar o zaman. Ben şöyle ufak da olsa bir şeyler söyleyeyim. Şimdi ben 100 binlik arkadaşımız için şöyle bir örnek vereyim. Yani eşit ağırlıktan ya da sayısaldan. Tercih yaparken 20 bin, 30 bin, 40 bin üstünü, yani mesela işte 60 binlik, 70 binlik yerleri yazabilirsiniz. Hocam gelir mi? İşte arkadaşlar gelirse diye yazıyoruz. Orayı da tabii çok fazla orayı da abartmadan. Ama sonrasında da işte senden 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin düşük yerleri yazarak o sıralamayı o şekilde yapıp en azından işi biraz daha garantiye almanız bu şekilde gerekebilir. Ama yazdığınız yerler hem ya ben o ilde okuyabilir miyim, orada yapabilir miyimi düşünüp hem de o meslekte başarılı olabilir miyim? Bunları düşünmeniz lazım. Gitmek için ve 4 sene sonra işsiz ya da ben bu okulu okudum ama bu bana bir şey getirmedi diyorsanız o 4 yılınız heba olmuş demektir. O yüzden lütfen karar verirken ailelerinizle beraber güzelce konuşup ona göre kararlar verin arkadaşlar. Ve şunu gördük, gerçek anlamda düzenli çalışan öğrencilerin bu konuda belki çok fazla sıkıntılar yaşamadığını ama bazı şeyleri de artık kader kısmet diyeceğimiz kısımlara geldik. Yani matematiği belki yaptı ama işte diğer dersleri yapamayınca, diğer derslerde sorun olunca sınav yine sıkıntı oldu. Yani biz hep şunu diyorduk. Hep bunu derim arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum tekrar tekrar. Ben matematik öğretmeniyim ve ben alanımın önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Ama hep öğrencilerim şunu derim. Türkçeyi, sosyali iyi yap. Matematik ve feni ne kadar yaparsan o kadar büyük avantaj. Ama Türkçeyi, sosyalde sıkıntı yaşayıp matematiği ve feni tek başına iyi yapman belki yeterli olmayabilir. Yani bu seni sıkıntıya sokabilir. AYT için de matematiği çok iyi yapman lazım. Fenle beraber desteklersen tamam. Feni çok iyi yapıp matematiği yapamazsan sıkıntı. Yani matematik elbette ki belirleyici ama bu sınavda maalesef tyt kısmı ve özellikle Türkçe sosyal kısımda, yani oralar ciddi anlamda sıralamayı inanılmaz derecede etkilediğini ve başarı puanında, orta öğretim başarı puanında ciddi etki yaptığını öğretmenlerle yaptığımız görüşmelerde bunun üzerinde durduğumuzu fark ettik. Yani tyt ve OBP, yani orta öğretim başarı puanının etki ettiğini ve bunun sonuçları ciddi anlamda değiştirdiğini gözlemlediğimizi bu konuşmaları yaptığımızı size söyleyebilirim. Bu saatten sonra üzülüp kırılmak ya da işte pes etmek, bu işler tamamen sizlerin geleceğini çalması anlamına gelir ki lütfen buna izin vermeyin. Elinizde bir şey var ve bu sıralamaya göre bir tercih yapacaksınız. 6 ve 14 Ağustos arası. Yaptığınız tercihlerin size hayırlı uğurlu olmasını, yani iyi bir şekilde geri dönmesini kesinlikle istiyorum.
Bizim yapacağımız bir şeyler olursa yorumlar kısmından ulaşabildiğinizi ya da Instagram DM'den ulaşabildiğinizi, matematiksevgisi.gg Instagram adresinden de eğitimle ilgili birçok şeyi paylaştığımı, orayla ilgili orayı da takip ederek aslında birçok yararlı bilgiye sahip olabileceğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Ben bütün dualarım sizlerle beraber. İnşallah güzel sonuçlar ve yerleştiğinizde mutlu olacağınız sonuçlar gelir diyorum arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.